Hocam selamlar. Sizi şöyle ortamıza alalım biz.
Hocam da sıcaklıklardan nasibini almış zannedersem, değil mi hocam?
Evet, çok sıcak bir Avusturya.
Evet, çok sıcak. Sabah antrenmanda da çok sıcaktı. Çok zorlandık. Ama tabii sezon başı kampı aslında her şeye adapte olmamız lazım. Sezon da aslında yüksek sıcaklıklarla başlayacak. Lig de bu şekilde başlayacak.
Hocam sizi zayıflamış gördüm. Siz sezona hazırlanmışsınız.
Evet. Şöyle tabii antrenmanlar, burada her gün çift antrenman yapıyoruz. Oyunculara yüksek tempoda antrenmanlar yaptırıyoruz. Buradan nasibimizi biz de alıyoruz. Ben maça geleyim, tabii ki istediğimiz bir sonuç olmadı. Böyle sonuçlara alışık değiliz. O yüzden bir yandan üzülüyoruz ama bir yandan da sakatlıksız kapattık. Bence benim için en önemli şey bu. Çünkü yüksek şiddetli antrenmanlar yapıyoruz. Yani bu sabah da yine yüksek şiddetli bir antrenman yaptık. Bu tür maçları aslında bir antrenman olarak görüyoruz. Ama bir yandan da oyun içerisinde kendi oyunumuzu oturtmaya çalışıyoruz. Burada da oyuncularımızı hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Bazı mevkilerde tabii ki eksiklerimiz var. Yani özellikle stoper mevkinde bütün stoperlerimizin milli takımda olması burada farklı alternatiflere bizi itmeye çalışıyor. Oyun içinde de dediğim gibi ilk yarı daha bizim istediğimiz gibiydi ama ikinci yarı belli bölümden sonra yorgunlukla birlikte rakibimize çok daha diri, çok daha genç ve bize göre daha çok daha erken başladılar. Onların 4. 5. maçı çok daha dirilerdi ve onu ikinci yarı net bir şekilde ortaya koydular. Dediğim gibi yani sonuç tabii ki bize yakışmayacak bir sonuç. Üzüldük sonuca ama dediğim gibi bir yandan bakıyorum bunlar bizim için hazırlık maçı. Hazır olmaya çalışıyoruz. Sezona başlamaya çalışıyoruz. Daha çok erken, yani yaklaşık bugün baktığımızda 12 gündür antrenman yapıyoruz. O yüzden haftalar geçtikçe daha iyi olacağız. Oyuncularımız da döndükçe.
Hocam 2 yıldır şampiyonluk yaşadığınız için artık baskı da artıyor tabii. Daha fazla beklenti oluyor. Bu yılda olacak mı deniyor. Şimdi en çok tabii ki transferi soracağız. Özellikle de bu hazırlık maçlarına yetiştireceğiniz bir isim olacak mı acaba?
Şöyle ikinci kamp tabii ki bizim için daha önemli. Orada hem milli oyuncularımız geri dönüyor. Hem yani Nelson başladı antrenmanlara. O benim açımdan sevindirici. Çünkü hiç şeyim, stoperim kalmadı. Yani sadece Metehan bizim için orijinal. Yani Berkan'ı oynatıyoruz oyun içerisinde. Eyüp'ü çektik bir maç önce, Kerem Demirbay'ı çektik. O yüzden orijinal stoper bu anlamda arıyoruz tabii ki. Victor belki bir sonraki maçta süre alabilir. Milliler dönecek. Transferlerde <clears throat> hep söylüyorum, bu anlamda çok emek veriyoruz ve en kısa zamanda transferlerimiz de yetişecek. Yani bir sonraki kamp tabii ki hedefimiz en azından bir transferimizi oraya yetiştirip devamında da dediğim gibi inşallah iki transfer de oraya yetişir ama hep söylüyorum yani bir yandan da sabırlı olmamız gerekiyor. Ben özellikle teknik adam tabii ki en kısa zamanda oyuncuların gelmesini ister ama burada büyük bir çaba sarf ediliyor. Bu çaba sonunda da en kısa zamanda bu transferlerin bize geleceğini düşünüyorum.
Sol bekte herhangi bir sıkıntısı var mı Galatasaray'ın? Derrick Köhn'den istenilen performansı aldınız mı?
Ya şöyle tabii Daha biz 10 gün oldu antrenmanlara başlayalı ve çok yüksek şiddetli antrenmanlar yapıyoruz. Yani bu tür maçları oyuncu performansı için değerlendirirsek yanlış yapmış oluruz. O yüzden sonraki kamp bence yine Süper Kupa maçı bizim için yani asıl ilk en önemli, en bizim için değerli maç Süper Kupa maçı. Orada net bir şekilde oyuncularımızı hazır halde göreceğiz. O yüzden bu tür maçlar aslında bir yükleme oluyor. Yani uzun süre, bugün süreyi biraz daha uzattık. Bir sonraki maç yine daha da uzatmaya çalışacağız. Ama karar vermek için oyuncularımızla ilgili, bütün oyuncularla ilgili bence yani Beşiktaş maçı, Süper Kupa maçı, resmi maçlar daha net bir şekilde ortaya koyacak.
Forma aslanın ağzından mı bu sene hocam? Bu sefer çok mu zor formaya kavuşmak?
Ya geçen sene de öyleydi açıkçası. Yani hep biz de forma aslanın ağzında. Yani 22 tane hep iyi oyuncu alıyoruz. Yine önemli transferler yapacağız. Yani bugün yani ben şeyle ilgili de konuşayım mesela, çok fazla yine Oğuz Aydın'la ilgili de çok fazla konuşuluyor.
Evet, biraz önce Fenerbahçe açıklama yaptı transferi.
Şu an evet, yani şu an bizim elimizde yaklaşık 7-8 tane kanat oyuncusu var ve bu kadar sayımızın en yüksek olduğu yer. Oraya bir transfer daha yapmak bizim için gerçekten bu anlamda çok mantıklı bir şey değildi. Yani 3 tane kanat oyuncumuz milli takımda. Yani milli olmuş 3 oyuncumuz. Yani buradaki kamptakileri de saydığımızda, elimizdeki oyuncuları saydığımızda yaklaşık 7-8 tane kanat oyuncumuz var. Yani burada bir oyuncu da yani zaten oynatma şansınız yok, yer verme şansınız yok. Bu anlamda ona da açıklık getireyim. Yani bizim için tabii ki elimizdeki oyuncuları değerlendirmek çok önemli. O mevkilerde oyuncu azaltmaya çalışacağız tabii ki. Yani bu sayıyla çıkamayız. Biliyorsunuz Zaniolo orada vardı. Zaniolo ayrıldı ama şu an yine 7 tane kanat oyuncumuz elimizde.
Hocam Zaha, Ziyech, Tete kanat oyuncusu olarak oluyor ama bir de 12 yabancı kuralı da var. Bu anlamda bu oyunculara gelen teklifleri değerlendirmek istiyor musunuz?
Evet. Tabii ki yani biz 14'ten 12'ye düşünce burada 12 yabancıya adapte olmaya çalışacağız. Yani bunu hangi mevkilerde kullanacağız? Şu andaki sayımız fazla. Gelecek yabancı oyuncular var. Yani en az 2 tane, devamında da hep söylüyorum. Yani oyuncu burada elimizdeki kadro genişliğini azalttıktan sonra yine başka mevkilere de belki takviyeler yapacağız. Yani transfer çok uzun bir süre. Burada en iyi şekilde transferi değerlendirmeye çalışacağız. 12'yi de herhalde resmi maçlara yaklaşırken daha net bir şekilde ortaya koyacağız.
Hocam Galatasaray taraftarı size çok güveniyor. Ve Galatasaray taraftarının en büyük doping etkisi yapacak insan da Galatasaray adına sizsiniz.
Evet. Ya ben şöyle diyeyim yani bana da güveniyorlar, takımımıza güveniyorlar, hepimize güveniyorlar.
Taraftara mesajınız nedir? Okan Hoca hazır mı lige?
Camia, biz Galatasaray camiası dediğim gibi yazın farklı başlarız ama Mayıs'ları farklı bitiririz. O yüzden yani yine Mayıs'ların bizim olduğu bir sezon olacak inşallah.
Hocam yıldızlar geçidi bir takımınız var.
O anlamda hiç merak etmesinler.
O yüzden hep yönetmesi zor diyoruz. 2 yıldır da rekorlar kırdığınız pek çok başlık oldu.
Evet.
Şimdi o yıldızlardan biri de içeride Icardi. Onu da merak ediyorlar. Bir içerideki diyaloğunuz nasıl, onu da soralım.
Icardi'yi Bu kamp için tabii ki bir hazırlıyoruz. Yani fiziksel olarak onu hazırlıyoruz. Yani daha hazır geldi ama son maçta da süre vermeyi düşünmüyoruz aslında. Bir sonraki maça, bir sonraki kampta ona süre verip daha çok maç içerisinde olmasını sağlayacağız. İyi durumda, iyi çalışıyor. Yani bu sene ilk defa bizle beraber kamp yapıyor. İyi çalışıyor, iyi hazırlanıyor diğer arkadaşları gibi. En kısa zamanda tabii ki onun enerjisi, takıma vereceği katkı, pozitif katkı çok önemli. En kısa zamanda da o da takımla birlikte olacak ve hazır hale. Yani çok çalışıyor, istiyor ve hep söylüyorum Galatasaray taraftarını çok seviyor. Ve Galatasaray taraftarı için yani bizler tabii Galatasaray'ın altyapısından yetişmiş bir insan olarak benimki belki normal ama o 2 senedir burada 3. seneye başlıyor. Onun sevgisi, sevdası da gerçekten çok önemli, çok değerli. O yüzden yani hepimizin yine takımımızın yanında olup takımımıza destek. Yani biz hep şampiyonlukları taraftarımızla birlikte yaşadık. Güçlü olduk, beraber olduk, beraber güçlü olduk. O yüzden yeni bir sezon başlıyor. Yine bizim en büyük desteğimiz yine taraftarımız olacak ve güçlü bir şekilde başlayacağız. Hiç de merak etmesinler.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.